Evet. <laughs> Hadi başlayalım.
Hadi bakalım. Hadi başlayalım.
En son bizi öldürmüş ki depodan şey almamızı istiyor. Adamın sesi gelmiyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Adamın sesi nasıl?
Böyle.
Aa!
Böyle.
<laughs> Çok korkunç lan.
<laughs>
<laughs>
Bir bismillah başlayalım ya. Oğlum nasıl oynayacağız bu oyunu? <laughs> Çok kötü. Of. Ses kasmamız gerekiyor. Bak adamın yapay zekası var. Senin hareketlerine göre şeyini falan değiştiriyor. Mesela şu an kapının altında pusuyor olabilir.
Yapıyor mu öyle?
Yapıyor, çılgın şeyler yapıyor. Abi yok gibi ya.
İnşallah yok.
<laughs> Eyvah.
Çok gerici.
Reenkarnasyona inanan varsa çok üzülüyorum bak. Bak beni öyle dini bir kişilik olarak almayın ama vereceğim bilgi şu. Reenkarnasyon yok. Vallahi yok. Yıllarca sordum. Daha komik olan yok. Vallahi yok. Buyurun benim kötü. Yok. Vallahi yok. Aa, fakirlik diz boyu, ağızda diş yok. iki Mayıs seksen yedi. Baldız yok. Vallahi yok. Bütün galaksi yok. Alkolik nezaketi diye bir şey yok. Vallahi yok. Keçinin yok. Bak oraya. Show T V'de altyazı geçti. Cem Yılmaz yok. Vallahi yok. Dedim aç, aç çabuk. Haber yok. Vallahi yok. Vesikalık bir fotoğrafım yok. Vallahi yok. Uçak yok. Vallahi yok. Bir tane de tarifeli Türk Hava Yolları uçağı yok. Vallahi yok. Reenkarnasyon yok.
Eyvah, karanlık depo.
Her an her yerden çıkabilir.
Çok yakında.
Çok gerildim.
İçeri giremiyor değil mi?
Girebiliyor.
Ne?
Kapının deliği yok. Yanlış depoya geldim.
Bismillah. Oğlum.
Burası birinci kat abi. Abi burası yanlış yazmış. Allah çarpsın çok pis terledim.
<laughs> Ses çok fazla.
Bura ne lan?
Ses çok fazla.
Heh, doğru depo. Bu bizim buradaki cinlerle konuşma aletimiz. Ah.
Aa. <laughs> Oğlum çok korkutucu. Çok gerici.
Var mı burada biri?
Is anyone there?
Bismillah.
Bismillah. Bismillah. Ses! Ayak sesi geliyor.
Geliyor. Geliyor.
Kaç! Geliyor vallahi geliyor.
Gir! Gir!
Geliyor. Geliyor bir şey.
Giriyor mu? İçeri giriyor. İçeri giriyor. İçeri giriyor. Girdi. İçeri girdi.
Oh my God!
Sağa geçmedi. Solda pusuyor. Dur. Sus, sakın konuşma. İyi dinle. Beyit atıyor. Bazen kapıyı kapatıyormuş gibi yapıyor. Ayrıca tuvalete de saklanıyor. Ayrıca odadan çıkıp kapının dışına da pusuyor. Bir tane şey var. Adam şey yaptıysa iki, iki, üç şey yapmıyorlar. Çıkmıyorlar. Bak biz nasıl oynuyoruz? Galiba ya.
Bu nasıl gidebilirsin oğlum ya? Bu, bu oyun sana bir şey yapamam. Ciddi ya. Sana geri bak. Çok
Daldım düşüncelere.
Uzakta gibi ya.
Gitti gitti.
Oğlum çıktığı gibi vursa çok güzel olur ya.
Gözüm.
Düşerim şu an.
Ne yapacağımızı hatırlayalım. Oğlum oyun bayağı iğrenç ya. Midemi bulandırıyor.
Ne oluyor?
Oh.
Geri bak.
İyi, manyak şey oldu abi ya. Tamam. Bunun olduğu yer. Birinci katta, bu katta.
O kafaya bak.
Ya.
Tam şövalyenin olduğu yere gideceğiz. İkinci, ikinci katta şu gibi gideceğiz.
Kim?
Burada döven eleman, kovalayan lavuk.
İki.
Hı.
Hadi gidelim.
Bekle.
Çıktığımız gibi var ya sıçacak ağzım.
Ses versin.
Nerede?
Kim ağlıyor oğlum burada?
Ağlayan bebek o. Ağlayan bebek o.
Bir öksürdüm mü ağladım.
Ali Kerem al.
Siktir.
Huu. Hadi bakalım.
The new me back with the O U. A dog always find.
Ha tamam, uzakta lan. Zekalı.
Aptal herif. <laughs> Ama mal.
Mal ya. <laughs>
Şaka yapmıyor ama asansörleri de pusuyormuş. Adam gelmeden gelmeden.
Şövalyeyi bulalım.
Şövalyenin yanına. Oğlum şövalye birinci katta değil miydi?
Hayır ki.
İki.
Bu ne oğlum?
Keşke W A S D ile oynasam.
<laughs> Kapı tıklatıldı ya.
<laughs> Abi gel.
Of. Ay oğlum çok korktum. Çok gerici amına koyayım.
Ne oluyor bu ya?
Çok gerici Memo. Sen jumpscare yemedin sen.
Gergin değildim, beni geriyorsun.
<laughs>
Nerede oğlum bu?
Bence bir ışık gibi bir şey bulacaksın. Öbür taraf çok karanlık diyordu ya.
Zamanımızı harcadık. Adam geliyor.
Evet, ışık gibi bir şey bulacağım bence odalardan.
Hayır, öyle bir şey yok ki. Öyle bir mekanik yok.
Fener yok mu? Fener.
Geldi geldi bu kata geldi ya.
Ananı geldi.
Ananı.
Bütün odamı şu an ekrana verdim.
Arkanda açık.
Aha.
Arkana açık.
Çok yakın geldi. Geldi, jumpscare yiyeceğiz.
Geldi geldi.
Eyvah. Yedik yedik, jumpscare yedik.
Hayır!
İlerle. Geliyor.
Aa, kapının önündeydi. <laughs>
<laughs>
Oh.